Of, çok sıkıldım ya. Bir şeyler mi yapsak?
Acaba korkunç bir şeyler mi yapsak?
Tamam, ne yapalım?
Şu ileride korkunç perili bir ev var. Oraya mı gitsek?
Olur. Zehra, emin misin, girelim mi?
Aman bir şey olmaz.
Oraya sakın gitmeyin. Oraya gidenler bir daha hiç dönmedi.
Acaba geri mi dönsek? Kapıyı kim kapattı?
Bilmiyorum. Onlar neydi öyle?
Bilmem, bakalım mı?
Olur. Bir dakika.
Hoş geldiniz. Biz de sizin gibi buraya eğlence için gelmiştik. Ama Perili Ev bizi içine hapsedip ruhlarımızı bebeğe dönüştürdü. Eğer evden çıkmak istiyorsanız bizimle birlik olup şifreyi çözmelisiniz.
Aa, oradalar. Ne yapmamız gerek?
Burada bir pusula var. İlk şifre burada. Koltuğa gitmemiz lazım. Burada yok.
1.
İkinci şifre burayı gösteriyor. Nerede? Aha. 4. Üçüncü şifre.
Dolap.
Aa, dolabı gösteriyor.
7.
Dördüncü şifre. Sandalyelerin arkası. Aha burada. 9. Bunları masaya koymamız lazım.
1, 4, 7, 9. Şifreyi bulduk.
Hadi deneyelim. 1, 4, 7, 9. Başardık. Şifreyi çözdük.
Yaşasın.
Tebrikler kızlar. Bizi ve kendinizi kurtarmayı başardınız. Ne maceraydı ama.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.